yirmi bir Nisan bin dokuz yüz yetmiş beş. Bostancı'da Nihal Atsız'ın evindeki konuşmamız. Yani yanlış şey olmasın eğer. Mesela hiç hatırınızda olan taraflar var mı? Bakmadan hatırınıza hemen gelen.
Yanlış olan şeylerden. Şimdi yanlış olan şeyler yanlış değil de mesela bilmediğim şeyler var. E, tevkifiniz, ilk tevkifiniz, o ilk tahkikat sorgunuz, ondan sonra e, evinizin ne zaman arandığı, bir de hani sizin duruşmanız gizli yapıldı ya, orada ne, ne sordular, neden gizli oldu?
Evet. Ha evet.
Değil mi?
Evet.
Onları hiç bilmiyoruz.
Yani işkence şeysini söyleyeceğim diye.
Ha, ha evet. Şimdi siz...
Hani o en garip bir şeydi çünkü e, güya beni korumak için e, işkence şeysini gizli yapıyorlar.
Ha.
Dedim ne biçim bir koruma beni ki oradaki savcı oydu işkenceyi emreden. Zabıt kağıdı neydi o bir oğlan vardı polis Muzaffer mi?
Muzaffer, Muzaffer.
O kendisi e, işkence sırasında ifademi alan adamdı. Şimdi burada mahkemede onları çıkartmıyorsunuz da diğer sanıkları ve dinleyicileri çıkarıyorsunuz, o mudur? İşte saçma bir şey.
Evet. Şimdi tevkifiniz evvela
Ee, zannediyorum on Mayıs'tı. dokuz Mayıs, on Mayıs evet tevkif.
on Mayıs.
Ankara yolunda, trende.
Ha. on Mayıs bin dokuz yüz kırk dört.
Evet.
E, trende şeye gelirken, Ankara'ya gelirken değil mi?
Ankara'ya gelirken evet.
Evet. E, Ankara'da mı yoksa daha evvelki bir istasyonda mı?
Ee, şimdi hatırlamıyorum. E, Gazi Çiftliği'nden önceki istasyon Etimesgut mudur?
Etimesgut galiba.
Galiba. Oradan ayrıldıktan biraz sonra tevkif ettiler.
Ha. Evet. Evinizin ne zaman arandığını e, biliyor musunuz?
Onu iyi bilmiyorum. Ben Ankara'da mevkufken gelip basmışlar.
Ha, eviniz Ankara'da mıydı o sırada?
Hayır, İstanbul'daydı.
Tamam.
Kadıköy'deydi.
Şimdi biz, şimdi bakın biz sizinle Ankara'da buluştuk. Hatta hatırlıyor musunuz? Bir gün sokakta giderken bir vukuat çıkıyordu. Bir komünistler. İşte komünist beyler falan dediniz.
Ha, ha.
Onlar döndüler. O bir şey geldi. Yedek subay geldi. Tuttu yakasına. Ulan git dedi, seni parçalarım falan dedi.
Hı, hatırlıyorum.
Hatırlıyor musunuz sen?
Hatırlıyorum.
O, o zaman <clears throat> ben dokuz May dokuz Mayıs'ta tevkif oldum ben. <clears throat> Değil mi? Bu da üç Mayıs'tan evvel oldu galiba. Çünkü üç Mayıs nümayiş de o zaman ben yalnız kalmıştım. üç Mayıs'tan evvel oldu. Ankara'da beraberdim.
Evet, üç Mayıs'ta nümayiş olmuş.
Evet.
bir veya iki Mayıs'ta beraberdik Ankara'da.
Evet.
Ben Ankara'dan İstanbul'a döndüm.
Evet.
Arkasından nümayiş olmuş ertesi gün.
Ha, siz o halde iki Mayıs'ta İstanbul'a dönmüşsünüz.
İstanbul'a dönmüşüm.
Ha, onu da ben yazdım. Dur. Evet.
Ve Nuri Demirağ'ın bir uçak merasimi vardı, ilk açılışı.
Evet.
Orada Zeyyat Ebu Ziya söyledi.
Hı.
Dün dedi o nümayişten sonraki şeyleri tevkif etmeye başlamışlar dedi. Ya seni de arıyorlarmış dedi. Burada mıymışım dedi. Ben de hayret ettim dedi. Ben orada yakalandı zannettim dedi.
Ha.
De o akşam babamdan telefon geldi dedi, seni tevkif edecekler. Hemen Ankara'ya git dedi. İstanbul'da tevkif edilme dedi. Örf idare diye fark etmiş gibi.
Evet.
Ben de yola çıkmıştım, gideyim orada teslim olayım diye.
Evet.
Onlar da <laughs> atladılar beni.
Evet.
<laughs>
Sonra tevkif olduktan sonra nereye geldiniz evvela?
Vilayete koydular.
Ha işte ben de öyle.
De Necdet Sançar'ın Allah rahmet eylesin içeri gelişini gördüm.
Ha. Ha.
Getirilişini.
Vilayetten sonra birinci şubeye nasıl konuldu ki size?
Vilayetten sonra orada bir yere götürdüler bizi.
Daha küçük bir ev değil o.
Daha küçük bir ev gibi bir şeydi böyle. Evvela fotoğraf çektiler falan.
Ha ha birinci şube işte orası.
Aha. Galiba birinci şube.
Evet. Hep orada, orada toplandık sonra. Ben de siz de değil.
Ha. Ben Ankara'dakilere hiç farkında değilim. Ee, hani İstanbul Emniyetinde az çok biliyorduk nerelerde olduğumuzu.
Evet. Evet.
Necdet Sançar'dan gayrı ben hiç farkında değildim. Kim yakalandı, kim orada. Ancak kamyonetin içinde Cemal Oğuz'u gördüm.
Ha ben e, hepinizin geldiğini bazı iyi posta haber veriyorum.
Hmm.
Daha evet.
Benimkiler çok ketumdu.
Daha falan işte. İşte sancakları falan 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 öyle, öyle haber alıyordum ben.
Ha.
Evet. on Mayıs'ta vilayete kondunuz. Sonra
Bir iki hafta kadar orada kaldık galiba.
evet İstanbul'a getiriliş gününüzü hatırlıyor musunuz?
Ben bakayım onu yazmış mıyım? Bir kere on dokuz Mayıs'tan sonra oldu muhakkak, çünkü on dokuz Mayıs'ı oradayken dinledim.
Aa, orada evet evet. yirmi iki Mayıs falan gibi bir şey gibi geliyor bana.
Öyle bir şey olabilir. Evet. Hasan Ali.
Weisband'ın kitabını okudunuz mu?
Kimin?
Weisband,
Kim o Weisman?
İnönü'nün İkinci Dünya Harbi politikası diye.
Ha, ha, evet, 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 evet.
İstanbul yolculuğu durun bakalım. Sonra Pendik. yirmi iki Mayıs Pazartesi günü.
Tamam.
Ben Allah'tan gayet gizli bir şeylere notlar tutabiliyordum.
Evet.
O kadar gizli yapmışım ki bir tanesi de bir şeker kutusunun mukavva kapağıydı. Ve hani bir parlak kağıdı vardır üstünde.
Evet.
O parlak kağıdını aralayıp onun altındaki kısmı yazıp üstüne kapatmıştım. Yani biliyorsunuz kaç defa topladılar her şeyimizi tekrar.
Evet. Evet.
Sonra tekrar iade ettiler.
Evet.
Gene iade ettiler. <laughs> Onu görmemişler. Yoksa o ta- tarihler hiç akılda kalmaz.
Evet. Evet, ben de ufak tefek kağıtları tutmuştum böyle sakladım.
Hmm.
Hatta siz tuvalet kağıtlarını falan tutmuşsunuz. Tuvalet kağıdı aldırmışsınız İstanbul'da.
Evet. Kısmen de tuvalet kağıdı buldum.
Şimdi bu pazartesi günü Cemal Oğuz'la beraber mi getirildiniz?
Evet, aynı kamyonetteydik. Ama sonra trende bir daha görmedim onu.
Ha evet. Ha.
Hiç fotoğraf var mı sizde?
Fotoğraf yok maalesef.
Yani ister nümayişin, ister hani beraber bulunduktu. Bir sürü fotoğraf çektiler. Çoğu emniyet <laughs> memurlarıymış.
Evet, evet, evet. Yok maalesef.
Ne? Onları almalıydı onlardan.
Evet.
Acaba arşivlerden istenemez.
Bir fotoğraf var bende yalnız, şey verdi, Şevki Paşa. Hani ikinci mahkemenin reisi, şey, o zaman beydi, sonra paşa oldu.
Ha, reisi.
O verdi ondan sonra. O da mahkeme salonunda bir şey.
Hmm.
Aslan Senin falan ayakta.
Hmm.
Çoğunluk gözüküyor. Bazı fotoğrafı. Fakat işte onunla beraber bir iki fotoğraf daha vardı. Gazetelerden falan çekilmiş. Onlar bavullarımın birinin içinde olacak.
Hmm.
Onları daha çıkaramadım. Yani bavullarım açılmamıştı. Şeyler,
Evet. Şey değil mi? Bir sürü fotoğraflar çıktı o sırada gazetelerde.
çok çıkmış.
Çok çıktı. Fakat nasıl buluruz onları acaba?
Vallahi o devir, o devir Cumhuriyet'te onların arşivlerinde olması lazım.
Cumhuriyet'te falan çıktı. Tasvirde çıktı.
Yani o da size belki verirler. Sizi tanıyorlar, gelsiniz.
Belki evet.
Bana vermezler. Cumhuriyet'e falan gidip şey isteyin.
Olur. Gidip isteyeyim yani.
Evet.
Doğru. Onlar da olabilir.
kırk dört, kırk dördün e, üç Mayıs'ından itibaren çıkan şeylere bakın. Ondan sonra da dosyalarda var tabii onları.
Hmm.
Onları isteyin.
Doğru. Siz de unutmadan rica edeyim. Ben de öyle bulamıyorum bazı şeyleri taşınalı şeye.
Evet.
Levent'e. O Ötüken'de galiba müdafalar çıkmıştı. Onun bir kısmı.
Aa, öteki,
Onu hatırlıyorum, ayırmıştım, bir dosyaya koymuştum.
evet.
Bir türlü bulamıyorum, arıyorum, arıyorum.
Aa, ötekinin o üç Mayıs nüshası değil mi?
Galiba. Geçen sene miydi o?
Geçen senenin üç Mayıs nüshası.
Ama şimdi o, o nüshadan bende yok şimdi.
Hmm.
O eski nüshalar onlar.
Ya.
Bende, bende son, son nüshalardan ancak bir iki üç tane var.
Sorun. İzzet'te var mıdır acaba?
İzzet'te vardır.
Bir de ondan sorayım.
İzzet'te vardır.
Herhalde ondan almak benim onu bulmamdan daha çabuk olur. <laughs>
Evet. Şimdi İstanbul'a geldiniz. İstanbul'da hangi hücreye evvela?
on sekiz. on sekiz <laughs> meşhur. Hala unutmuyorum on sekiz numarayı.
Orada ben de yattım sonra.
Sahi? Ha.
Evet. Ondan sonra gene tarihler var. on sekiz numaradan sonra.
on sekizden sonra bir yirmi sekiz var.
yirmi sekiz o aşağı kattaki.
Aş- aşağı kattaki miydi?
Aşağı kattaki yani.
Hayır. O siyah odalardan biriydi. Siyah kapılı odalar vardı.
O, bakın şimdi.
Hani Zeki Velidi'nin yattığı.
Ha, onlar yirmi sekiz falan değildir.
Kaçtı?
O, onların bakın şimdi kapıdan girilirken ilk karşıya gelen uzun hücre bir numaralı hücredir. İsmet yaptı ben orada.
Kap, e, şimdi böyle giriyorduk. O tabutlukları geçer geçmez sol tarafta böyle dizi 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 odalar vardı.
Evet.
Hücreler.
Ha.
Fakat o, o bölüme girmeyip de koridoru hapishaneye doğru devam ederseniz
Evet. Giderken işte giderken sağ tarafta kalan ve arkası helaya muttasıl olan hücre bir numaralı hücredir.
ha, bir numaralı mıdır o?
Bir numaralı.
Ha, ben orada da kaldım çünkü.
Orada kaldınız mı?
Ya abimle öylelikle şey, hatta Cihat'la bir ara muhabereleştik.
Ha.
Hapishane, e, pencereden seslendiğim zaman hapishanedeki duyuyordu.
Ha. Penceresi var mıydı?
Var. Eğer oysa koridordan böyle hapishaneye giderken sağ tarafta da tam hapishanenin yanındaki.
Sağ tarafta evet. Evet.
Ben onu yirmi sekiz zannediyordum.
Hayır. Bakın çünkü sizin yattığınız on sekiz numara en son numaradır. on dokuzda yirmi tabutluklardır.
Hmm.
Tabutluklar.
Tabutluklar on dokuz yirmi miydi?
on dokuz yirmi onlar.
Ha.
Aşağıki katta da
Onu hiç bilmemişim ben.
evet. Onların şimdi hep şeyler gayet güzel krokileri var. Hepsi Necdet'te.
Ha.
Onun şeyinde o işte onları münasip zamanda reşitlerden alacağım onları.
Tabutluklar on dokuz yirmi.
Evet. Şimdi yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz o ikinci kattaki sizin yaptığınız hücreler. yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı da en dipteki benim yaptığım şey. Yerin altındaki yani.
Hani o e, zemin katından sonra iki kat aşağı iniliyordu.
Ha, iniliyor işte o evet.
Ha, ben orada ya bir gün ya iki gün yattım.
Hayır orada yatmadınız siz.
Yattım. Akrepler var. Böyle bir musalla taşı gibi bir taşı var. İniliyor. Biz sekizinci kattaydık. Emniyette değil mi?
Sekiz kat değil, üç kat.
Sekiz değil miydi o?
Hayır, üç kat emniyet.
Üç kat. Her kata iki merdivenle çıkıldığı için sizin aklınızda öyle kalmış.
Ha, benim aklımda sekiz diye yahut altı diye kalmış.
Üç kat.
Neyse iniliyor o helezon şeylerden.
Evet. Evet.
Sokak e, zemini geliyor, avlusu.
Evet. Evet.
Oradan sonra bir yan kapıdan tekrar aşağı iniliyor.
Orada kaldınız mı?
Orada iki, iki gün kaldım. Ya bir gün ya iki gün.
Hangi hangi numaralarda kaldınız?
Okay.
Oranın şeyini hatırlıyor musunuz? Nasıldı? Helası neredeydi? Oranın. Bakın Oğuz Bey. Kapıdan girdikten sonra sağlı sollu dörder oda vardı orada. Dörder oda. Şöyle dörder oda. Bir odanın kapısı açıldığı zaman koridor o kadar dardı ki kapı açıldığı zaman neredeyse ötekine değmek, değecek kadar yaklaşıyor.
Hı, hı, tamam.
O hücrelerin sonunda da bir alafranga hela vardı ama tabii Allah alafranga helası, ne suyu var ne bir şey var.
Suyu falan yoktu, tamam.
Ha, evet. Dipte de bir açıklık var.
Tamam, şimdi hatırladım.
Orada polisler duruyordu.
Ve onlar sık sık yukarı çıkıyordu nefes almaya.
Evet.
Uzun durmuyorlardı.
Evet.
Siz orada ne kadar kaldınız? Sekiz gün.
Bir hafta.
Bir hafta. Ben ya bir gün ya iki gün kaldım. Ve neden oraya atıldığımı, neden oradan çıkarıldığımı da hiç anlayamadım.
Oradan sonra sorguya çekmediler mi?
O sorgu bitmişti çoktan.
Beni sorguya çekmeden önce ama bahanesi vardı. Cemal Oğuz'la konuşmak bahanesi benim için.
Ha, ha.
Bahane oydu ama aslında sorguya çekmeden önce yumuşatmak, kırmak, maneviyatını kırmak.
Yumuşatma. Hı, hı, hı. Evet. Benimkini anlayamadım. Çünkü o bitmişti. Ne, niçin yapıyorlar dedim acaba.
Bir de sizi şeye kaldırıp, gece yarısı kaldırıp İtalyan'ı dövmediler mi? İtalyan mı ne bir herifi?
İtalyanı değil de şey, bir Hoca Paşa Maliye Şubesi'ni soyanları.
Ha?
Bir de iki tane zavallı oğlanı. Turan Ka- Karamela bilmem ne falan diye şakalar yapmışlar.
Ha, e, sahte Turancılar, sahte Turancılar.
Turan ha, sahte Turancılar.
Ha. E peki ama o o şeyden sonra o sorguya çekilmediniz mi? O sahte şeyden.
Hayır, o şeydi. Hepiniz gitmiştiniz şeye.
Nereye?
Cezaevine. Asker.
Hayır, ben sizinle beraber beraber gittim.
Beraber mi gittik? Ha, bir, evet, tamam, iki üç kişi kalmıştık biz hala.
Evet.
Zeki Veli de galiba hala kalmıştı.
Evet. Evet.
O sırada benim e, sorgum yaklaşıyordu mahkemede. Bana gözdağı vermek için, işkenceden bahsetmeyin diye
Ha tamam. Ha tamam tamam tamam. O öyle.
se- seyrettirdiler.
Öyle.
Onun manasını anladım. Fakat o ona ben artık şey diyorum. Zindan, mezarlık her neyse yerin dibine ona niçin yollandım onu bilmiyorum.
O mezarlık o. O bir haftada ben orada ölüyordum aslında.
O korkunç bir şey. Korkunç bir şey. Fakat hani önceden tabutluğu tattığım için her ne kadar hani korkunç geldiyse de akrepler beni çok korkuttu nedense.
Evet. Evet.
Bir de tavandan şeyler düşüyordu üstüme. Evvela su damlıyor zannettim. Beyaz beyaz kurtlar, kurtçuklar.
Ha. Benim, benimki, benimki tam şeyindi, helanın yanında olandı.
Yağmur gibi böyle böyle damlıyordu.
Lağım borusu geçiyordu. Hmm. Bir yağmur yağdı, Temmuz ayıydı. Bir yağmur yağdı o sırada. Yağ, yağmış. Sızmaya başladı. Lağım vardı köşede. Ve bir yerden böyle aktı sular. Ben tabii pabuçlarım şeyde, onların giymediği yerde, yatağın üzerinde, yatak işte musalla taşı böyle, üzerine şiltiyi sermişlerdi. Ceketim de çıkıp bir defa çıkaracak oldum, ıslandı rutubetten.
Ya, ya.
Ceketle öyle hiç çıkarmadan onu böyle oturdum. İlk günü yemek ısmarladım, sordular. Getirdiler bir kabı, yiyemedim. Ertesi gün yemek yok. Ondan sonra çay. Burada çay getiriyorlardı. İkinci yedi gün mü, altı gün mü çayla, o da iştah yok da çay, sevdiğim çay, güzel çay da getiriyorlar. Fakat e, yani ölmeyeyim şey var ya, bir şey kalori olsun, şekeri mekeri falan filan diye onunla.
Diye bir şey.
Yanında badem helvası vardı, yukarıdan getirmiştim. Yiyemiyorum. Öbür mahkumlara, öbür mevkuflara versin diye açıp polise verecek oldum. Küflenmiş. Al, kaldır attı. Berbattı.
Evet. Demek şilte vardı.
Şiltiyi yukarıdan getirdiler.
Ha, bana getirmediler.
Ben sekiz kişiyle geldim böyle, etrafımda böyle, sekiz kişiyle böyle.
Ben nedense paltom varmış. O Mayıs'ta neden palto taşırmışım bilmiyorum. O beni kurtardı.
Ha.
Paltoyu serdim altına.
E Mayıs, Mayıs ayında çok yağmur yağdı o sene çünkü.
Ha, o bana da öyle suluğumsu bir şeyler geldi ama ben o bilmediğim için lağımı zannettim.
Serindi.
Su sızıyor sadece.
Benimki yukarıdan borudan görüyordum ben. Lağım borusundan. Sizinki belki o şey musluğun suyu filandır yani.
Arttı, artışı herhalde.
O helada kullanılan su filan ondan sonra. <laughs> İçme için bir su oraya el yıkamak için bir su koyuyorlardı. Getirip helaya döküyor şeyden.
Döküyor. Arta kalanını.
Sıçrayarak o altlarını da üzerine şeyden koyuyorlardı filan. Tabii ben günde bir bardak çay içerek kendimi idare ediyorum.
Onu idare ediyor.
Yukarıya çıkamadım sonra. Çıktığım zaman gençlik zamanı, o zaman, genç zamanı. Yukarıya çıkmak artık bir mesele. Himalaya'ya çıkmak gibi bir şey.
Ya öyle olur.
Ee, yanımda işte o Selahaddin Selmanoğlu vardı, komünist kunduracı.
Ha sizde de mi yattı o da?
Evet.
Ha beraber de yattık da.
Evet. İşte o dedi ki sonra geldiğin zaman dedi benzin ölü gibi sarıydı dedi. Şapkam duvarda asılıydı. Şapkamın içi küflüydü. Şey, o giymemiştim. Şeyde asılıydı. Bir çivi vurmuştum, oraya asmıştım. O küflüydü.
Şey, bir farkı vardı. O benim olduğum zaman o. Yani zindan mı diyeceğiz, ne diyeceksek. Yukarı ne kadar sükût halindeyse hani konuşturmazlar, fısıltı bile yasaktı.
Evet.
Aşağıda o tutuklular naralar atarlar, küfürler savururlardı, bağırır çağırırlardı.
Onlar artık onlar şeyler, belalılar da onlar.
Kıyameti koparırlardı. Onlar galiba.
O bir, bir gün de orada birisi gazoz şişesini polisin kafasına vurup kaçmak istedi.
Gürültü gibi. O zaman ben yukarıdaydım.
Ha.
Yukarıdaydım. Gürültüyü duydum da sordum, anlattılar dost polisler.
Ya o kadar alçakta mıydık biz? Hala aklım almıyor. Hep bana altıncı kat, sekizinci kat falan gibi geliyor.
Yok, yok, üç kattı biz. Üç kat.
Allah Allah. Nasıl insan yanılıyor?
Evet. Çünkü kıvrılırken bir kıvrımda kat bitmiyor, ikinci kıvrımda kat geliyor. Evet, öyle. Kat yüksek, tavanlar yüksek, evet ondan.
Hmm, oradan demek. Ondan olacak. İşte onun için istiyorum ki hani hiçbir yanlış yapmayalım.
Evet.
Demek diyorsunuz bir hata, esas hata yok da.
Ha hata dediğim şey işte bakın o hatıratınız çıktı ya.
Hı.
İşte orada işte beşinci kata indik falan filan diyorsunuz. Ha işte o işte.
Ha ondan.
O işte ha.
Ha o beşinci kata iniş falan hata.
Ha.
Evet.
Evet.
Ha evet evet.
Çünkü bina üç kat.
<laughs> Evet.
Bina üç kat, evet.
Ya doğru. Sonra oradan yakalarlar derler, tamamıyla uydurma derler.
Evet, evet, evet.
Ben gideyim bir tırmanayım mı?
Siz gidin bakın e, şeyden. Ben e, niyetlendim bir fotoğrafçıyla gidip dışarıdan e, o on, on, on iki numaraydı o. Selahaddin'le beraber yattığımız süre. Ali İhsan Paşa da yattıydı orada.
Ha en dip sol.
En dip solda.
Ve te tepede küçük penceresi var.
Tamam. O pencereden ben bakardım. Beni ziyarete geldiği gün Bedriye aşağıda Yağmur'la beraber gelirlerdi. Ben yalnız başı görürdüm.
Görür müydünüz? Aa,
On, onlar, onlar da yalnız yüzümü görürlermiş. Ama tabii Yağmur'a göstermezlerdi. Yalnız yüzümü görürlermiş. Çünkü zaten yüz kaplıyor, kaplıyor.
ancak yüzlük bir kadardı.
Kaplıyor, evet. <clears throat>
Evet. Şey de bir ya, yanlışlar var mı hiç yahut o ifadeleri o hatıratımda yazdığım yahut e, vakalar.
Vallahi şimdi bakın onları hatırlamıyorum şu dakikada. Vakalarda. Tabii vakaların bir kısmına ben şahit değilim. Onları bilemem. Onlar da yanlış.